Merkez Bankası faiz arttırdı. Ne düşünüyoruz?
Vallahi tam adamına sordun, sormasa daha iyi.
Neden?
Faiz işim yok ki ondan.
Faizde kimsenin işi yoktur ama illaki bir etki ediyordur halka, yansıyordur faiz artırılması.
Ya yansır tabii. Niye yansımaz her şeyine zam.
Krediler falan.
He yani bizim kredi borçları tavan.
Tamam. Memnun muyuz bu durumdan?
Yok yani ülkenin durumunda memnun değil, ondan memnun olacağım.
Kimi kesimde çok memnun şu an ekonomiden.
Ekonomide memnun mu?
Memnun tabii olan bir kesim var, diyor ki çarşı pazar hep dolu diyor. Şeyler, kafeler, restoranlar dolu diyen bir kesim.
Ha. Acaba Türk mü varmış çarşıda Arap mı varmış? Bir baksın ondan sonra konuşsun. Araplara sattılar, Araplar dolaşıyor. Başka bir şey değil ki.
Peki sence bu durum düzelir mi?
Hayatta düzelmez. Vallahi ben sana söyleyeyim mi? Bu ülke satılır, daha da satarlar. Biz bu ülkede yaşayamayız artık. Suriye'yle buraya gelip biz Suriye'ye gideriz. Olacağı bu yani. Evet,
Teşekkürler, sağ olun. Merkez Bankası faiz arttırdı. Ne düşünüyoruz?
Ne düşüneyim ki oğlum? İyi bir şey değil.
Peki sizce bu durumlar düzelir mi?
Düzelmez.
Neden düzelmez?
Bugünleri bile arayacağız bu gidişle. Oo, biz hele yerel seçim olsun bakalım. Allah selamet. Pek güvenimiz kalmadı devletimize. Allah yardımcımız olsun. Bak 60 yaşındayım, çalışıyorum daha. Emekliyim yani.
Emekli maaşları yetmiyor herhalde.
Emekli yetişmiyor, çalışıyorum işte. Yani evde iki kişiyiz ama ev kirası şu bu. Yani halimiz harap. Ne desek boş.
Peki vatandaşlar da gayet memnun durumundan ve diyor ki ekonomikte hiçbir problem yok. Çarşı pazar dolu, kafeler, restoranlar dolu.
TÜİK'in rakamları yerinden alıyorlar, pazarından herhalde. Ben onu gelsin Feriköy pazarına götüreyim bakalım. O affedersin, hakaret gibi olmasın da yani. Hacı Hüsrev. Orada bile domates 35 lira, patlıcan 20 lira akşam 6'da. Ne diyebiliriz ki oğlum? Yapacak bir şey yok yani. Kurunun yanında yaş da yanıyor. Öyle bir tabir var. Tersini mi söyledim yoksa? <laughs> Bu kadar oğlum benden.
Teşekkür ederiz. Merkez Bankası faiz arttırdı. Ne düşünüyoruz?
Çok yüksek. Yani millet bugünlerde mesela ev kredileri çıkmıyor. Benim mesela bir dairem var. Tam satmak istiyorum ama şey yok, alıcı yok. Onun için çok yüksek.
Faizler yüksek olduğundan dolayı.
Banka yani vermiyor zaten. İkinci konuta da zaten öyle bir kısıtlama geldi. Allah sonumuza hayretsin.
Peki ekonomi nasıl abi sence, güzel mi?
Ekonomi harika. Görüyorsunuz bak.
Çarşı pazar dolu.
He, dolu.
Her yer dolu.
He, her yer dolu.
Herkesin elinde poşetler var.
He, ne güzel değil mi? He.
Bir problem yok diyorsun yani.
Allah sonumuza hayretsin. Hiç iyi gitmiyor.
Düzelir mi peki?
Düzelmez.
Düzelmez mi ya şu 4-5 sene içerisinde?
4-5 yılı bırak abi, 20 yıl gerideyiz.
20 sene geri.
20 yıl. En iyi bir şey bile gelse yönetici tam 20 yıldan önce çözemez.
Sayın Recep Tayyip Erdoğan dedi ki ben iktidarda olduğum sürece faiz artırılmayacak dedi ama şu an faiz artırılıyor abi. Ne düşünüyorsun?
Her şey yalan işte. Yalan konuşmuş. Millet de buna kanıyor işte. Yapacak bir şey yok. Böyle gelmiş, böyle gidecek.
Sağ olasın. Merkez Bankası faiz artırdı, ne düşünüyoruz?
Yani şimdi faiz arttırdığı için ülkenin durumu zaten ortada belli. Yani faiz de arttırıyorlar, düşürüyorlar ama bir türlü oturtturamıyoruz. Ama ülkede de şöyle bir bakıyorsun, herhangi bir sıkıntı, sorun yok.
Sıkıntı yok.
Yani yok. Bakıyorsun, al bak benzin 40 lira, trafiğe bak. Herkesin altında 1,5 trilyondan aşağı araba yok.
Ya onlar önceden alınmış arabaların şu an değeri 1,5 milyon olmuştur abi. Şu anda millet de dolayısıyla bir yere gitmesin mi diyelim. Yani işine gidiyorlar, evine gidiyorlar.
Ya bak şöyle bahsedeyim ben sana. Camiler hariç her yer full dolu. Yiyecek sektörü işte mağazalar her yer full dolu.
Şimdi vatandaş diyor ki o sektörün, yani o kafelerin, restoranların içindekilere bir baksınlar. Türk var mı acaba diyorlar. Ya da nasıl geçiniyorlar? Kredi kartlarına bir baksınlar. Nasıl aldıklarına bir baksınlar diyor.
Tamam, şimdi sen Çanakkale'deki şehitliğe hiç gittin mi?
Nasip olmadı daha.
Bir git bak orada kimler yatıyor. Senin bu yabancıların dedeleri yatıyor orada.
Yabancıların dedeleri.
Evet.
Nasıl yani yabancıların? Bizim dedelerimiz yatmıyor mu orada?
Bizim dedelerimiz de yatıyor. Zaten bunlar yabancı değil. Bunlar zaten bizim işte bu Suriyeliler, işte daha kimlere sayayım. Yani onlar zamanında bizim zaten oralar zaten bizim. Biz niye varız? Niye varız biz orada?
Niye varız abi?
Yani soruyorum ben sana niye varız diye.
Çanakkale'de mi niye varız?
Hayır, Çanakkale'de değil.
Nereye? Nerede?
Şu an Türkiye'nin her yerde askeri var. Niye var?
Türkiye'nin her yerinde asker var. Niye var?
Türkiye'nin askeri her yerde var şu. Niye var diyorum ben de sana.
Ya niye var abi?
Suriye'de var. Niye var? Soruyorum ben sana.
Evet. Bilmiyorum abi, ben sen söyle. Ben bilmiyorum. Kusura bakma, cahilime ben.
Oralar zaten yok, estağfurullah, cahil değilsin. İşine geldiği gibi konuşuyorsun.
Ben mi işine geldik?
Evet.
Abi ne yapma kurban olayım.
Yok öyle <laughs> konuşuyorsun. Şimdi niye var orada biliyor musun? Oralar zaten bizim.
Neden abi? Oralar bizim şu an.
Evet.
Bizim askerimiz nerede abi şu an?
Biz önceden bizimdi. Bizim askerimiz Suriye'de var.
Suriye'de var şu an.
Evet.
Suriye bizim mi şu an?
Ya Suriye zaten bizim topraklarımız zaten. Suriye'deki vatandaşlar bizim vatandaşlarımız zaten.
Öyleydi.
Zamanında öyleydi. Ama bizim zamanında bizim öyleydi zamanında ama şu an biz yine onlara yine alacağız oralara yani.
Öyleydi. Alacağız.
Evet.
Musul, Kerkük, o taraflar.
Evet.
Konumuz bu değil. Ben evet.
Konumuz bu değildi ama senin zaten sorduğun soru zaten oralara dayanıyor.
Oralara nasıl dayanıyor abi? Ben ekonomiden bahsediyorum, faizden bahsediyorum.
Dayanıyor işte ekonomi ekonomi şimdi bak, şimdi biz Müslüman ülkesiyiz ya. Biz Müslüman ülkesiyiz ama biz Müslümanlığı yaşamıyoruz.
Tamam.
O ayrı bir konu. Biz Müslümanlığı yaşamıyoruz. Hepimiz hırsızız.
Hepimiz hırsızız.
Buna biz de ben de dahilim yani. Çünkü doğru düzgün bir iş yapmıyoruz. Doğru düzgün işimizi yapmıyoruz. Ben emlak işi yapıyorum. Boş daireye 800 lira, 1000 lira para veriyorum. Temizlikçi adam bulamıyorum ya. Çalışmıyor adam, gelmiyor, çalışmıyor. Kahvede oyun oynuyor, gelip çalışmıyor. Yabancı adamı çağırıyorum, geliyor temizliyor. Şimdi burada bunun suçu bizler değiliz. Bu hükümetin biraz daha zamana ihtiyacı var. Biz düzeleceğiz.
Ne kadar daha zaman abi? 22'si 21 senede.
Ya belki sen görmezsin, ben görmem ama bizim çocuklarımız, torunlarımız, benim çocuğum değil de torunlarım görebilir.
Zaten 20 senedir hükümet başımızda. Ne kadar daha fazla zaman ihtiyacı var?
Ondan önce
Eleştirmek gibi o algılanmasın bu.
yok, eleştirebilirsin.
Gerçekten merakımdan soruyorum.
Saygın varsa eleştirebilirsin. Ben hükümet 20 senede düzelmez zaten.
Ama yok 20 sene olmuş ya, ben o yüzden hani zamana ihtiyacı var deyince.
Bundan önce bir şey yapılmadığı için bu hükümet 20 senede bir ülkeyi düzeltemez zaten.
Bundan önce bir şey yapılmadı derken 20 senedir hiçbir şey yapmadıklarından mı bahsediyorsun?
Evet.
O zaman sen de eleştiriyorsun.
Ben de eleştiriyorum yani yapılma. Ben hükümetin de yanlışları var. Yanlışları yok değil. Çok yanlışları var. İstese bu pahalılığa bir şey koyabilir.
Ne koyabilir abi?
Hançer koyabilir.
Kafalarına göre zam yapıyor diyorlar esnaflar, doğru mu abi?
Bak şimdi sana söyle bir şey.
Buyur.
Bu ülkeyi yöneten Tayyip Erdoğan reisimiz.
Evet.
Tamam mı? Başımızın üstünde yeri var. Şimdi adamı koymuşlar vitrine. Adam markette zam yapıyor. Orada Tayyip suçlu. Ya bu adam, biz evde çocuğumuza söz geçiremiyoruz. Bunun Tayyip'le ne alakası var? Bizim dürüst olmadığımız için bilinçsiz yetişmişiz. Bilinçsiz yaşamışız.
Tabii ki fırsatçılar vardır. Burada hemfikiriz ama ben şunu demek. Mesela şöyle bir eleştiri gelebilir sana vatandaştan. Diyebilir ki bunu denetlemesi gereken kim?
Denetliyor tamam, denetlemesi gereken kim? Tamam, denetlemesi lazım ama işte yapmıyor adamlar.
Evet.
Ne yapacaksın bunu? Bak ben <laughs> sana haksızsın demiyorum.
Denetlemiyorlar. <laughs>
Haklısın. Her konuda her fikir olabilir. Çünkü özgür bir ülkede yaşıyoruz.
Tabii.
Ama işte yani bunun düzelmesi için önce bizim düzelmemiz lazım. İnsanların aynen öyle.
Ahlaken düzelmemiz gerekiyor diyorsun.
Biraz tabii ki
Peki ekonomiyi de bununla bağdaştırıyor musun abi? Peki ekonomiyi şu an memnun musun? Ben ilk önce onu sorayım ekonomiden.
Ya
Mesela asgari ücret alan birisi geçinebilir mi? Ya da 15 bin lira alan birisi şu an İstanbul'da geçinebilir mi? Sana ilk önce onu sorayım.
şimdi şöyle bahsedeyim sana ben. Ben emlak yönünden ekonomiyi sana söyleyeyim.
Aha.
Şimdi eski kiracı 3 milyar oturuyor. Bir üstündeki daire 12 milyara verdik.
Tamam. Çok değil mi abi?
Tabii ki çok. Ya deniz manzarası burası. Nedir? Hayırdır ya? Nerede yaşıyoruz ya? Bu fırsatçılık.
Bu fırsatçılıktan mı yoksa fazla insan olduğundan kaynaklı?
Yok, fazla insan değil. Bu İstanbul'da fazla insan yok. İstanbul açıl açıla gidiyor. Silivri'ye git, orası dolmuş bir İstanbul. Bunun fazlalığından bir alakası bir şey yok sanmıyorum ama işte
Tüm vatandaşlar da diyor ki mesela Suriyeliler geldiği için bu kira fiyatları arttı diyor. Doğru mu abi bu?
ya alakası yok ya.
Emlakçı olarak.
Ben bir tane Suriyeli'ye yer vermedim ya. 25 senede bir emlak işi yapıyorum. Bir tane Suriyeli'ye kiralık yer vermedim. Yani bir tane Suriyeli'ye kiralık yer vermedim. Yok hastanede Suriyeliler bedava muayene oluyor. Yalan. Öyle bir şey yok.
Suriyeliler hastanede bedavaya muayene olmuyor mu?
Yok. Bir tane göster bana. Ben şahit oldum. Ben muayene oluyordum. Suriyeli geldi muayene oldu. 190 milyon muayene parası istediler. Şişli Etfal Hastanesi'nde. O zaman burası açıktı.
Kim vatandaşlar diyor, ben şu duyum üzerine konuşuyorum bu arada.
Yani öyle
Kesinlikle bilgi olarak değil, duyum olarak. Bizim vatandaşlarımız sıra beklerken Suriyeli bir vatandaş hiç sıra beklemeden öncelikleri varmış diye biliyorum.
yalan kardeşim. Yok öyle bir şey yok ya. Öyle bir şey yok ya. Yok öyle bir şey.
Yok öyle bir şey.
Öyle bir şey yok. Ben inanmıyorum. Olduğuna da inanmıyorum.
Bunu lütfen yorumlarda yazın. Yani ben bilmediğim için kusura bakmayın, affolsun. Bu benim bilgi eksikliğim.
Ben inanmıyorum.
Lütfen yorumlarda yazın.
Estağfurullah, ben bilgi eksikliğinden değilim. Soruyorsun yani kafana takılmış senin bu soru.
Yok tabii olabilir, insanlık hali mi?
Çünkü kafanda senin de yer edilmiş. Herkesin kafasında bu var.
Evet.
Senin de kafanda var ama öyle bir şey yok. Ben görmedim yani. Sadece duyum.
Ya şimdi vatandaşlarımız neden biz kendi ülkemizde ikinci sınıf vatandaş muamelesi görüyoruz diyor o zaman abi.
Sen ne ikinci sınıf muayenesi gördün? Nerede gördün? Bana anlat. Bir tane anlat kendini.
Ben şu an yani şöyle söyleyeyim. Çok şükür hastanelerle pek işim olmadığı için.
Hastane önemli değil.
Atıyorum vesaire başka yerlerde.
Fazla bir şey.
Ha mesela şunun örnek verebilirim sana. Atıyorum taksiyle ilgili benim problemim var mesela.
O herkesin var. O ayrı bir konu.
Beni almıyorlar mesela. Ben bunu kusura bakmayın bunu söyleyebilirim.
O taksi
Beni almıyorlar.
sana soruyor mu Suriyeli misin diye sana adam?
Zaten anlıyor ki adam.
Neden anlayacak senin turist olduğunu? Nereden biliyor?
Anlamıyor mu?
Niye anlayayım? Ben seni görsem turist sanarım. Gayet yakışıklı adamsın.
Zaten ben şuraya gideceğim dediğin zaman anlıyor. Türk olduğunu anlayınca almıyor.
Ben taksici olsam seni alırım zengin diye mesela.
<laughs> Eyvallah.
Güzel yakışıklı adamsın.
Teşekkür ederim. O senin güzelliğin diyelim abi de. İkinci sınıf muamele de o anlamda görüyor diyebilirim.
Ben sana bak şöyle kapatayım konuyu.
Buyur abi.
Bu ülke bizim. Bu ülkeye biz sahip çıkmamız lazım.
Tabii ki katılıyorum. Sahip çıkalım sonuna kadar.
Anladın mı? Yani bizi uyutuyorlar. Yok Suriyeli, yok şu, yok bu, yok bu diye. Ya düne kadar da bir tane silahımız yoktu, silahımız. Bir tane silahımız yoktu. Var mı bir tane şehit?
Çok şükür inşallah da olmasın bundan sonraki süreçte de.
Olmayacak. Olmayacak. Tayyip Erdoğan bu ülkenin başına gelmiş bir veli nimettir.
Veli nimet.
Evet.
İşte kim vatandaş da mesela yaptığı politikalardan, ekonomi politikalarından çok rahatsız. Mesela bundan 5-6 sene öncesine döndüğümüz zaman gayet memnundu herkes. Öyle biliyorum ya, bilmiyorum. Tabii ki memnun olmayan bir kesim de vardır illaki ama bu zamana nazaran o zaman daha iyiydi ekonomik olarak. Ben de yaşadığım için biliyorum. 5 sene önce ekonomi daha da güzeldi. E şimdi bu zamana geldiğimizde 20 senelik bir iktidar neden bu zaman bu kadar kötü oldu diyor.
Biz eskiden bedava yaşamışız. Bu hükümet 10 sene gayet düzgün yönetti bu ülkeyi, doğru mu?
Ben ekonomik anlamda katılıyorum.
Her yönden doğru düzgün yönetti. Bu ülkenin yaşadığı sıkıntılar herhangi bir... Senin Amerikan'da yaşası var kalkamaz altına, biliyor musun? Darbe, deprem, 15 Temmuz, gezi olayları, bütün güçler ekonomik anlamda savaş açtı. Yok patatesiydi, yok soğanıydı. Ne oldu patates 40 liraydı, şimdi kaç para?
Abi bize üretim de eksikliği var ama sanki birazcık.
Ya bak Her şeye bir şey buluyorsun.
Ama öyle değil mi?
Üretim eksikliği var diyorsun ya.
Değil mi? Biz buğdayı Ukrayna'dan almıyor muyuz?
Bunun suçu mu bu? Bu hükümetin suçu mu bu? Yani bu.
Kimin abi? Mesela ben üretim yapmak istiyorsam.
Bundan önce niye üretmedin sen?
Niye?
Bu hükümetten önce ürettin de bu hükümet mi kapattı her yeri?
Valla bu bak ben 20 sene öncesine, hükümetten öncesine Türkiye'de ne ürelip 24 yaşındayım ben.
Sen kaç yaşındasın? İşte bak bu hükümetten önce bir şey görmediğin için senin bu hükümet bilmediğin için bu hükümeti eleştirmen normal senin.
Bilmediğim için. Ama tabii bizim okuyup yazmamız lazım. Bu da ayrı bir mesele ama şunu demek istiyorum. Mesela ben neden Türkiye'de bir şey yetiştiremiyorum? Neden üretim yok?
Bizim tarihimizi bize hep yanlış anlatılmış.
Hayvancılık eskisi kadar yoğun.
Hep yanlış anlatılmış bizim tarihimiz. Şimdi öyle konulara girersin bunu aşamazsın. Sen bu hükümetten öncekini görmediğin için senin bu hükümeti eleştirmen normal. Benim kızım da eleştiriyor bu hükümeti. Oğlum da eleştiriyor. Onlar da senin yaşlarında. Ben saygı duyuyorum. O onun özgür görüşü.
Ki eleştirebilmeliyiz de bence aynı zamanda.
Tabii ki eleştirebilmeliyiz ama memnun musun kanunlarından değilim. Bir suçun oluyor. Adam alıyorlar içeri atıyorlar. 6 ay adam selamünaleyküm 6 ay içeride yatıyorsun. Adam suçsuz. Ne olacak bu adamın 6 aylık orada geçti. Ailesi dağıldı. İşinden oldu. Çocukların psikolojisi bozuldu. Onlar da var yani. Ama bizim şunu demek istiyorum. Yani bu Tayyip gelmiş, o gelmiş, bu gelmiş. Konumuz o değil. Bizi kimse kabul etmez. Biz insanları kabul ediyoruz ama bizi hiçbir ülke kabul etmez. Biz bu ülkeye sahip çıkacağız.
Sence bu durumlar düzelir mi abi?
Düzelecek inşallah.
Bu 5 sene içerisinde düzeleceğine inanıyor musun? Bir sonraki seçimlere.
Ben seni 5 sene 10 sene 5 sene 10 sene içinde değil düzelmek zorunda. Yani biz önce kendimizi düzelteceğiz.
Tabii ki düzelmek zorunda.
Düzele düzele gideceğiz. Teşekkür.
Çok teşekkürler. Merkez Bankası faiz arttırdı. Ne düşünüyoruz?
Ya gidişatı pek iyi olduğunu düşünmüyorum. Keşke artmasaydı.
İyi mi oldu?
Hiç iyi olmadı.
Vatandaş da diyor ki şimdi bu faiz arttırma kararı birazcık geç kalınmış bir karar diyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Geç mi kalındı?
Ya geç kalındı derken yani keşke baştan olsaydı yani bu duruma düşmeseydik yani.
Peki sizce düzelir mi abi?
İnşallah. Hiç umudum yok ama.
Temenniniz o yönde.
İnşallah.
Tamamdır. Sağ olun. İyi günler. Merkez Bankası 500 baz puan faiz arttırdı. Ne düşünüyoruz?
Vallahi ülke için ben iyi görmüyorum. Yani ülke için iyi görmüyorum yani bunu. Merkez Bankası 500 faiz arttırıp paranın değeri daha çok düşecek böyle giderse.
Peki sizce bu durumlar düzelir mi abi? İyi görmüyorsanız.
Vallahi bu durumda düzelmesi benim elimden gelen bir şeydi de inşallah düzelir yani. Vatan için, millet için, gençler için düzelir inşallah yani. Gençler için bir gelecek olsun yani.
Sayın Recep Tayyip Erdoğan zamanında demişti ki ben iktidarda olduğum sürece faiz artırılmayacak demişti ama şu an faiz artırılıyor. Ne düşünüyoruz?
Ülkeyi kendisi yönetiyor. Demek ki ülkede öyle bir karar öngördü. O yönetiyor. Yöneten onlar. Öyle ülkeyi iyileştirmeye çalışıyor ama inşallah iyiye gider diyorum yani.
Bazı vatandaşlarımız da diyor ki bu faiz artırma süreci birazcık geç kalınmış diyor. Yani size geç kalındı mı faiz artırma?
Vallahi ekonomiden fazla anlamam ama yani ekonomiyi düzeltmek için üretimle düzeltilir benim fikrimi al soracak o. Üretim ya daha ülke ekonomisi düzeltir yani faizden değil üretimle düzelir yani ülke ekonomisi.
Peki sizce güzel mi abi ekonomi şu an?
Vallahi vatandaş olarak ben emekliyim, hala çalışıyorum.
Geçinebiliyor muyuz?
Hala çalışıyorum.
7500 TL mi alıyorsun?
Evet.
Bazı vatandaşlar da diyor ki ekonomi gayet güzel, hiçbir problem yok. Çarşı pazar dolu, restoranlar, kafeler dolu.
Ya onlar özel fikri de biz yani yine vatandaş olarak yani ekonomi fazla iyiye gitmiyor yani.
Şu anda da sıkıntılar var diyor.
Var evet ekonomi. Ha, ülke ekonomisi yani benim durumum iyi de yani yine bazı arkadaşların durumu yani iyiye gitmiyor yani ev geçindiren insanlar için. Ben bekarım yani ev geçindiren için. Evet.
Bekarsınız, o yüzden rahatça geçinebiliyorsunuz.
Evet geçiniyor evet. Ama yani iyiye gitmiyor ekonomi. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Merkez Bankası faiz arttırdı, ne düşünüyoruz? 25'te 30'a yükseldi. 500 baz puan artırıldı.
Ne düşüneyim, ne diyeyim? Hayırlı olsun diyeyim.
Peki genel olarak size bir soruyu sorayım. Ekonomiden memnun musunuz?
Ama bütün dünyada ekonomi bozuk. Tek Türkiye'de değil. Yani birilerine yüklenmemek gerekiyor. Ben öyle düşünüyorum.
Siz memnun musunuz peki yani? Geçinebiliyor muyuz? Öyle söyleyeyim.
Şükür geçinmeye çalışıyoruz.
Şükürsüzlük var mıdır Türkiye'de? Vatandaş öyle söylüyor çünkü hani aldığı paraya şükretmeyenler var, o yüzden geçinemiyorlar.
Ya ne kadar gelirse o kadar gidiyor. Yani bu bir gerçek. Tabii ki yetmiyor ama biz bayanlar yettirmeye çalışıyoruz.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Sağ olun, iyi günler. Merkez Bankası faiz arttırdı, ne düşünüyoruz?
Kötü bir şey yani. Arttırdıkça ekonomi iyice yükseliyor. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Yani faizler arttırıyor, kredi çekemiyoruz, ev de alamıyoruz.
Krediler şu an yüksek herhalde.
Evet, krediler yüksek oldukça.
Vatandaş bundan dolayı bir isyan sürecinde.
Evet.
Peki sizce bu durum düzelir mi?
Düzelmez. Ben düzeleceğini düşünmüyorum yani. Yani bu şekilde habire arttırıp duruyorlar. Nereye kadar gideceğini bilmiyoruz yani.
Teşekkürler.